egedesonses.com.
Sayın seyirciler merhaba, programımıza hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Son günlerde maalesef ülke olarak canımızı feci şekilde yakan orman yangınları konusunu ele alacağız. Bir teknik insanla Orman Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Sayın Sabahattin Bilge karşımızda. Sabahattin Bey merhaba, iyi günler efendim.
Merhaba, iyi günler diyorum ben de.
Hepimize geçmiş olsun diyerek başlayalım yayına. Sabahattin Bey ile orman mühendisi olarak bazı konularda sohbet etmek istedik. Bu yangın konusunda, yangınlar konusunda özellikle ülkemizde birçok yerde eş zamanlı olarak başlayan yangınlar konusunda neler düşündüğünü, nelerin yapılabileceği, nelerin yapılmadığı, yapılabilecekken yapılamadığı ya da kamuoyundaki malum eleştiriler, Türk Hava Kurumu'nun itibarsızlaştırılması mı yoksa tam tersi mi, bu konularda neler düşündüğünü ve yanan ağaçların yerine zeytin, incir vesaire dikelim diyen görüş belirten yazarlar var. Bu konuda bu fikirlere katılıyor mu, katılmıyor mu? Bu soruları yönelteceğiz Sayın Sabahattin Bilge'ye. Sabahattin Bey, önce şunu sormak istiyorum. Tüm ülkede, birçok yerde daha doğrusu eş zamanlı olarak çıkan, yanılmıyorsam 174-180 adet yangın, 160'ı söndürülmüş, az önceki bilgi 14 tanesi devam etmekte şu anda. Bu kadar çok yerde eş zamanlı çıkması sizde nasıl bir fikir uyandırıyor?
Şimdi öncelikle merhabalar, iyi yayınlar. Maalesef elim bir kaza diyeyim artık bunlara, diyecek bir şey bulamıyorum. Bu yangında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Vefat edenlerin iki tanesi de ne yazık ki bizim İzmir'de Orman Bölge Müdürlüğü çalışanı, arazöz ekiplerinden iki kişi.
Evet. Bergama'dan bir tanesi, evet.
Oradaki çalışan arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Zor bir iş. Şimdi eksiklikler ve neden böyle olduğu hususuna gelince, bakın bir savaş Şimdi bakın, evet, bakın şu anda bir savaş halindeyiz.
Biraz daha yüksek sesle konuşma şansımız varsa çok memnun olurum. Evet.
Yani bu aşamada biz bunları dile getirmemiz çok yersiz olacak gibi. Ama şu da bir gerçek. Gelinen noktada yeterli bir müdahale yapılmadığı herkese görülüyor. Bunu göz ardı edemeyiz. Elbette ki bu bir eksiklikten meydana geliyor. Yani neden böyle oldu? Onu yangınlardan sonra daha bu şeyden sonra bu Sıcak mücadele bittikten sonra, bu kontrol altına alındıktan sonra büyük yangınlar bir irdelenecektir, bir çek edilecektir. Ondan sonra görüşlerimizi daha sağlıklı bir şekilde ifade edebiliriz.
Bu kadar çok yangın, bugüne kadar hiç bu kadar çok yangın eş zamanlı olarak çıkmış mıydı, hatırlıyor musunuz?
Şimdi biz bakın, onu diyorum. Şimdi biz bütün yangın sezonu öncesi Orman Mühendisleri Odası İzmir Şubesi olarak yapılması gereken tedbir işlerle ilgili, hazırlıklarla ilgili, mücadelelerle ilgili uyarılarımızı yaparız. Biz bu yangından sonra eğer eksiklik varsa biz bunların eleştirilerini de daha sonra dile getiririz. Şimdi gerçekten iklim olarak bir anormal bir dönemdeyiz.
Evet.
Yani 40 derecenin üzerinde sıcaklık gölgede, bu güneş altında 70 derecelere belki ulaşabilir. Tutuşma derecesine neredeyse yaklaşacak yani o yanıcı maddeler. Böyle olunca zaten insan kaynaklı yangınların büyük bir bölümü, %97'ye yakını maalesef duyarsız vatandaşlarımızdan da kaynaklanarak eş zamanlı
Evet.
eş zamanlı olarak değişik yerlerde çıktı. Bu Poyraz'ın da etkisiyle, sıcak hava dalgasının da sürekli üst üste devam etmesiyle devam etmesiyle hayır bağlantı değil.
Bağlantı mı zayıf hocam orada biraz?
Dışarıdan arayanları engelleyemiyorum maalesef. Telefondan bağlandım, kusura bakmayın. O nedenle onları reddetmedim.
Estağfurullah.
Şimdi eş zamanlı devam etti. Uçaklar konusuna gelince uçaklar kullanılmadı mıydı? Kullanılmadı. Şimdi bakın yani mesela helikopterler nokta yangını iken çok etkili. Yani nokta yangını halinde başladığında o bambilerle üzerine atıyor ve anında yer ekibinizde oradaysa müdahale eder ve kesin sonuç alırsınız. Yani ne uçak ne helikopter tek başına mücadelede bir sonuç vermez. İlla ki yer ekibiyle bunun koordineli kullanılması gerekiyor. Uçaklar ne zaman kullanılır? Uçaklar topografyanın nispeten daha olanak verdiği, topografyanın düzgün olduğu yerlerde çok iyi sonuç alabiliriz biz bunlarla. Yine uçaklar da yer ekipleriyle koordineli kullanılması gerekiyor. Uçaklar mesela büyük uçaklarla ana sırtlarda bu yangına müdahale cephesi oluşturmak için önemli. Yani tabii ki aslında uçak sayısı bir miktar daha fazla olabilir ama tek başına uçak yeterli değil. En azından büyük yangınlarda büyük su atan uçaklar yangına müdahale cephesi oluşturması açısından bunlar kullanılabilirdi.
Bunlar neden böyle oldu, nasıl oldu? İşte sürekli artık uçak diye gündeme getiriliyor. Yani sadece uçağa bağlamak doğru değil. Yer ekiplerinde güçlü olması lazım. Görüyoruz ki yer ekiplerinde de eksiklikler var. Yer ekibinde eksiklikler var.
Hocam, yer ekiplerini güçlendirecek olan da nihayetinde aynı kurum, aynı bakanlık değil mi?
Bunların tabii ki yani yer ekipleri güçlü olması gerekiyor. Şimdi bakın bu sıcaklıklar oluşu, yani küresel iklim krizi şimdi söylenen bir olay değil. Bu 10 seneden beri en az işte dünyanın ısındığını, maksimumların sıklaştığını ve sürekli maksimumlar yaşadığımızı biliyoruz. Bundan sonra da daha sıklaşacak ve sıcaklıklar artacak. Bu böyle görülürken biz artık güçlerimizi, yapmamız gerekenleri çek edip eksiklerimizi gözden geçirip buna göre bir ekip hazırlamamız gerekiyordu. Şimdi bu önümüzdeki yıldan itibaren bu yapılmalı ama bu yeni çıkan bir durum değil. Yani bu bugüne kadar yapılmalısı gerekiyordu aslında. Yani şu üst üste devam eden yangınlar gösterdi ki eksiyiz yani açıkçası.
Evet.
Bütün kamuoyu biliyor, bunu gizlemenin de gereği yok. Bunlar hesaba katılıp buna göre tedbirler olmak gerekiyordu. Evet, bunun dışında yangından sonra ne yapılacak? Onu ifade edeyim isterseniz.
Evet, yangından sonra yani şu buraya kadarki konuşmamızdan anladığımız, bütün Türkiye'nin kabul ettiği ve telaffuz ettiği gibi siz de aynı fikirdesiniz.
Ne yaparız? Yani bir onu anlatayım.
Evet, eksiyiz. Eksiyiz ama orman yangınları da Türkiye'de ilk defa bu yıl çıkmış değil. Her yıl orman yangını oluyor.
Değil, tabii ki.
Her yıl yangın çıkıyor. Bu kadar çok olmasa bile bugüne kadar çoktan sizin de dediğiniz gibi yer ekiplerimizi de, uçak filomuzu da, helikopter neyse hepsini çoktan iyileştirmemiz, artırmamız gerekiyor idi.
Gerekiyor. Evet, artık gerekiyor.
Peki yanan ormanların yerine, buyurun.
Şimdi yalnız şunu ilave etmek istiyorum burada.
Buyurun.
Maalesef bu son çıkan yangınlar Türkiye Cumhuriyet tarihinin, belki de ilk defa duyacaksınız bunu. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en fazla yangın olan yılı olarak hem alansal olarak hem de sayısal olarak belki de tarihe geçecek. Korkarım bu olacak. Yani buna göre tedbirlerimizi almamız gerekiyor artık. Yani bu Düşünmemiz lazım. Yani düşündürücü bir yıl olacak gibi görünüyor maalesef. Evet, bundan sonra ne yapılacak?
Evet.
Yani bundan sonraki tedbirler ne olacak?
Bundan sonra tedbirler ne olacak? Bir de şunu sormak istiyorum. Yanan ağaçların yerine başka tür işte zeytin, incir falan dikelim diyenler oldu. Onlar için ne diyorsunuz?
Şimdi işte onu diyorum. Yani yangınla mücadelenin bir parçası o da. Biz yangın öncesi tedbirler, yangın esnasındaki mücadele ve yangın sonrası tedbirler diyoruz ona. Yangın sonrası ne yapacağız? Bir kere yanan alanların rehabilitesi ve yeniden orman haline getirilmesi anayasal bir görev. Bu görev de Orman Genel Müdürlüğü'ne verilmiş. Mutlaka yanan alanlar yılı içerisinde veya işte akabindeki dönem içerisinde eski haline getirilmek zorunda. Yani canla başla çalışarak oraları eski haline getireceğiz.
Evet.
Getirirken bizim yaptığımız şudur. Mutlaka doğayı taklit ederiz. Bunun dışına çıkmayız. Oranın bakın klimaks bitki türü deriz ona. Kızılçam asli ağaç türüdür. Bu milyonlarca yıldan beri burada yaşamını sürdürüyor, devam ettiriyor. Ve bunu işte çeşitli köşe yazarları da dahil olmak üzere birçok kamuoyunda yetkili kişiler bunları bunun işte çıralı, bundan vazgeçelim diye ifadeler kullanıyorlar. Ben üzüntüyle ve talihsizlik olarak açıklamaları değerlendiriyorum. Bırakın bunların açıklamasını, bunun uygulamasını, bu işinden anlayan Türkiye'de 150 yıllık eğitim olan, bir köklü bir eğitim olan orman mühendisliği eğitimi alan kişilere bırakın ve akademisyenlere bırakın bu şeyin takdirini. Tamam.
Evet.
Yani bunlara bırakalım. Şimdi bakın biz Kızılçam'dan başka bir tür düşünemeyiz oraya. Nedenini söyleyeyim. Kızılçam milyonlarca yıldan beri orada adapte olmuş ve üzerinde 5-6 yıllık kozalaklar taşıyan ve kozalakların içerisinde de çimlenme yeteneğini kaybetmemiş tohumlar taşıyan bir ağaç. Hiçbir ağaç türünde böyle bir şey göremezsiniz. Bunlar yangından sonra açılırlar ve çevreye yayılırlar eğer doğal haline bırakırsanız ve aynı şekilde orada Kızılçam Ormanı meydana gelir. Başka bir türde bunu uygulamanız mümkün değildir. Bu yangın kültürüdür. O küllerin üzerine düşen tohumlar yağmurlardan sonra çimlenme ortamı sağlanınca doğrudan çimlenir ve orman haline gelir. Eğer bir yanan yer yaşlı, şöyle söyleyeyim.
Yani başka tür bir ağaç dikmek doğru değil. Yani kızılçam dikilmeli, değil mi?
Tabii ki yani bunun anlatımı farklı şekillerde ama ben öz olarak şunu söyleyeyim.
Evet.
Oranın ev sahibi, bir yerin ev sahibi neyse onu getireceksiniz. Ev sahibini çıkarıp kiracı koyarsanız orada barındıramazsınız. O gider yani. Eninde sonunda doğa atar onu oradan.
O yüzden bir kızılçamı, yani doğayı taklit etmek zorundayız. Kızılçamı getirip dikeceğiz oraya yine. Şimdi bakın her yerde bu olur mu? Biraz zor. Neden o zor? Eğer üzerinde tohum tutmaya elverişli ağaçların bulunduğu bir orman yandıysa kolay işimiz. Oradan süratle ağaçları, yanmış ağaçları keseriz, kozalaklı dalları oraya sereriz ve koruma altına alırız sahayı. Eğer tohum tutmaya elverişli ağaçlar yoksa genç bireyler vardır mesela veya serpili vaziyettedir. Yeterli tohum ağacı olmayan ağaçların olduğu bozuk ormanlar var mesela. Oraları da biz asli şekline döndürmek zorundayız. Oraları da ağaçlandırma yaparız. İşte bu kampanyalar düzenleniyor, ağaçlandırılacak. Aslında yanlış bilgileniyor. Her yere ağaçlandırılmaz. İşte böyle yerlere ağaçlandırılır. Böyle yerler tespit edilir ve ağaçlandırma programına alınır. Projeleri yapılarak ağaçlandırılır. Bir de hiçbir çalışma yapamayacağımız sahalar vardır. Taşlık, kayalık ama üzerinde maki örtüsü olan, şimdi yeni ifadelerle bu son dönemde bazı akademisyenlerin ifadeleriyle ben son derece haklı buluyorum ve katılıyorum. Sert yapraklı Akdeniz ormanları da ifade ediyorlar. Bu yerleri de olduğu gibi bırakırız ve bir yıl içerisinde buralar 1-1,5 metre sürgün vererek eski haline kısa sürede dönerler. Buraları da koruma altına alırız ve bu haliyle bırakırız. Yani yapacağımız işlemler bunlardır kısacası.
Ne kadar zaman sonra bu ağaçlar tekrar yerine gelir, ekip büyüdükten sonra? Nasıl bir kaybımız var Sayın Bilge?
Şimdi bakın şöyle, Kızılçam çok hızlı büyüyen bir tür. Buna rağmen biz karşıdan burayı orman olarak görmek için en az bir 10 yıl ve üzerinde, yani 10, 12, 15 yıl, hatta boylu orman olarak görmek için 20 yıldan önce biz orayı orman formunda göremeyiz. Daha yeşillik bir yer görürüz ama ne yazık ki böyle bir tablo var. Üzüntü verici.
Türkiye'nin bir 15 yılı gitti diyebilir miyiz böylelikle ağaç orman bakımından?
Yani eski haline gelir. Kızılçam hızlı büyüyor ama maalesef kayıp tabii ki yani bu şeyler. Kaybolan esas genç fertlerin olduğu yerler büyük kayıp. O yaşlı ormanlar nispeten o yanan ağaçlar değerlendiriliyor ekonomik olarak ama genç fertlerin olduğu yerler gerçekten kayıp. Onlar hiçbir değerlendirmeye tabi tutulmuyor. İşlerinde odun olarak değerlendiriliyor. O olduğu gibi bırakılıyor. Doğaya, çürümeye bırakılıyor. Organik madde sonuçta yani. Ormanlar bu bakımdan önemli tabii karbon tutumu açısından. Şimdi hep oksijen üretimi söyleniyor ya, tamam oksijen üretilir ama aslında oksijen en fazla okyanuslar ürettiğini herhalde birçok kişi biliyordur.
Ama ormanlar bu küresel ısınmaya karşı karbon tutma açısından en büyük rezerv alanlar, karbon yutakları. O bakımdan ormanlarımızı gözümüz gibi korumalıyız. Bu farklı amaçlarla tahsislerin gözden geçirilmeli. Yani çok sudan sebeplerle tahsisler yapılmamalı. Turizm teşviğiyle de olsa ve turizm tesisi de olsa o bakir kıyılarımıza asla dokunmamalıyız. Oralara işte halkın kullanımına kapatılacak şekilde tesislere izin vermemeliyiz.
Fakat ne tesadüftür ki yangınlar başlamadan bir gün önce çıkan kanun, işte hükümde kararname ya da kanun neyse bütün Türkiye'nin eleştirdiği konu oldu.
Yani önemli bakın. Bunlar, evet maalesef öyle oldu. Evet. Evet. Yani
Dikkatler oraya çekildi.
evet maalesef öyle oldu.
Bu sizde ne uyandırıyor bu?
Yani çok fazla bir şey ifade etmiyor gibi o kanun ama küçük dokunuşlarla maalesef küçücük mesire alanlarına da yapılaşmanın yolunu açacak bir madde kanun gibi görünüyor. Çok hayra alamet olarak görmüyorum açıkçası ben. Yani her şey turizm değil, her şey kullanım değil. Doğal alanlarımızı ve ormanlarımızı da korumalıyız. Yani bunda biraz ketum olmak zorundayız yani. Çünkü gidişat öyle. Bu küresel ısınmayı görüyorsunuz. Bu büyük yangınlar ne hiç keyfinden çıkmıyor. Durduk yerde çıkmıyor bunlar yani şimdi. Demek ki öyle bir dönem geliyor. Bir hafta 10 gün içinde 150-200 yangın, büyük yangın çıkabiliyormuş yani. Bunların önlemenin yolu da bu küresel ısınmayı önlemek. Bu küresel ısınmayı da nasıl önleyeceğiz? Bu ormanlarımızı koruyarak, karbon yutaklarını koruyarak.
Tek sebebi bunun yani küresel ısınmaya mı bağlamalıyız? Tek sebebi bu mudur? Başka bir ihtimal olamaz mı?
Tabii bu insan kaynaklı bunlar kasıt da olabilir, şey de olabilir yangınların çıkışında ama onu bulacak olan emniyet güçleridir.
Devlettir diyorsunuz.
Onlar bizim görevimiz tabii. Yani evet, çıksın, çıkarırsın ortaya bulsunlar yani.
Peki.
Evet. Durum böyle yani. Üzücü, umarım yakın zamanda kontrol altına alınır yangınlarımız.
Evet. Sayın Bilge'ye teşekkür ediyorum. Programımıza konuk oldunuz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Peki, iyi günler diliyorum. Sağ olun.
egedesonses.com.